Herkese merhaba arkadaşlar. Küçükler Eğlencede kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Dubai <laughs> çikolatası yapıyoruz.
Dubai çikolatası.
Arkadaşlar şu ışık şura, nerede o? Şurada bir yerde iz yapıyor olabilir. Şöyle durmaya çalışayım. Bunun içini simledik. Yani boyadık. Çikolatamız var eritilmiş. Döküyoruz.
Bu arada fırlatacağız değil mi? Çikolata.
Ne?
Çikolatayı donduracağız değil mi?
Yok, dondurmadan yiyeceğim.
Hayır yani alt katmanı için.
Şunu bir yaydıralım.
Çok iyi ya.
Donduracağız herhalde. Yalnız sen bu kabı nereden buldun?
Aldım.
Nereden?
E bizim bir milyoncuda bile var ya.
Yo, ben internetten aldım. Arkadaşlar videolar için çok masraf yapıyorum.
Kenarını da şey yap.
Dur yapıyorum ya.
Evet.
Ay dökülecek.
Ayarlamaya çalışıyoruz işte.
Dışarıdan bile parlıyor.
Sim zaten parlamak için değil mi Ece?
Aa, ben yenmek için zannediyordum. İyi ki söyledim. Yoksa yiyecektim şimdi.
Çok güzel bir şey çıkacak gibi hissediyorum.
Bence de.
Aa, bayağı az çikolatayla oluyormuş.
Dubai çikolatası.
Yağmur, bizim evde dediğim şeyi söyleyeyim mi?
Ne?
Durun ya, videodayız.
Ha söyle.
<laughs> Yok, bence söylemeyeyim.
Videodayız, durun bir.
Söyle söyle.
Yok yok. <laughs>
Tamam, yetmez mi?
Yok, sonra kenarları şey oluyor. Ben kimi videoda izledim.
Ha, kenarları çıkıyor. Aynen.
Kenarı Dubai fıstığı oluyor. Dubai fıstığı.
İşte içi çıkıyor.
Dubai fıstığı, Dubai.
Bunun için böyle. Arkadaşlar bu var.
Dubai fıstığı.
Böyle Antep fıstığı.
Dur, markalar görünür görünür şimdi.
Antep fıstığı.
Kesinlikle reklam değildir.
Bence bu Dubai çikolatasının adı ne olması biliyor olması gerekiyordu?
Şöyle daha fazla. Türk çikolatası.
Hayır, Antep çikolatası.
Baklava olsun.
Şu kenarda eksik var.
Baklava.
Baklava çikolatası.
Baklavalı çikolata.
O var zaten.
<laughs> Evet.
Çikolatalı baklava mı?
<clears throat> Baklavalı çikolata.
Evet. Evet. Evet.
Evet, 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 evet.
Arkadaşlar şöyle olduğu için.
Ay dur.
Yağmur Hanım.
Efendim.
Dur. Şöyle
Onu buzluğa mı gönderiyoruz?
dondurucuya koy ki video çok uzun sürmesin. Mutfaktaki dondurucunun en üstüne.
Durduruyor muyuz?
Yo arkadaşlar şimdi için hazırlayacağız. Yağmur gelsin.
Ya Ay en sevdiğim kısım, ben karıştırabilir miyim?
Önce
Evet desen şaşardım Allah Allah.
arkadaşlar kanalımız sekiz yüz otuz abone oldu. Ama bence olması gerekiyordu. kırk tane video var.
Kırk mı? Ne ara çektik?
Ha, var. kırktan fazla bile hatta yani. kırktan fazla bakıyorum, elli videosu olan o adam milyon takipçiye ulaşan var. yirmi videoda milyona ulaşan var.
Ben geldim.
Bir biz şey yapamadık. Kapıyı kapa Yağmur. Biz de bakalım yükselişe geçtik. İnşallah yükseliriz.
İnşallah.
Tahin dökelim önce.
Tahin.
Kadayıfımız kavrulmuş aldık biz direkt.
Kadayıf.
Arkadaşlar bu videonun maliyetini hesaplamak bile istemiyorum. Hesaplarsak yanarız.
Oh. Dökme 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 dökme.
Ay.
Aa, döktüm.
Hmm. Şunu.
Onur az değil mi sence?
Yağmur. Git bir yemek kaşığı daha getir. Şunu neyle koy.
Ya Ece getirsin bu sefer.
Hadi Ece koş.
Yemek kaşığı.
Aynen büyüklerden.
Bir şey diyeceğim. Çok güzel.
Yağmur şu A dört var orada, A dört var. Boş değil.
Güzel değil mi?
Peçete vardı o kenarda.
Üf! Seni döveceğim be.
Yağmur o kenarda. Ben bu peçete değil mi?
Bu kağıt mı? Al.
Evet. Bunu da hop. <laughs> Antep fıstığı ezmesi. Fıstık kreması diye bir şeymiş.
Ya en sevdiğim kısım ya. Ben yaparım.
Ece bir de şey, çay kaşığı.
Bir tane daha çay kaşığı.
Çay kaşığı.
Sıra bende ama.
Ha evet sırasında.
Evet, akacak inşallah. Ben biraz yedim de çikolata. Yeter mi diye korku öyle diyorum.
Çay kaşığı getirmedim, tatlı kaşığı getirdim.
Olmaz, geri götür. Arkadaşlar artık videolardan kesip kısa video yapmaya da başladım.
Ay!
Evet arkadaşlar.
Ondan dolayı kısa videoları da izlemeyi.
Ben bir tanesini gördüm.
Bir şey diyeceğim.
Ya düz durup on yedi binde değil mi? Düz durup video atıp hani şunu atmam için yirmi like falan deyip on yedi bin abone olan adam var. Bir şey demiyorum. Biz videoların başına iki yüz lira şey koyuyoruz. Bütçe. Yani bu videoda tek şey iki yüz yetmişe geldi bu. Antep fıstığı şey.
Oha.
Bir tadına bakayım mı?
Yok. Dur bekle. Biraz daha koyak.
Hmm, tadı çok güzel.
Yağmur.
Neyse.
Oraya buğularsın.
Arkadaşlar reklam değil. Biz telif yeriz diye korkuyoruz. Yoksa reklamla ikisine de da.
Buğularsın orayı. Tadı kötü gibi de, güzel gibi de.
Yok güzel, ben yedim. Gerçek Antep fıstığı tadı geliyor. yüzde otuz Antep fıstığı diyor.
Gerçek gerçek Antep fıstığı var evet.
Sanki biraz fazla koyduk.
Bence de.
Tahini az koyduk birazcık.
Artı Antep fıstığımız.
Aa.
Elimiz elimle dayı, elimle. Bunu karıştır. Karıştır yapacağız. Tabii biraz
Az koydun şeyi, tahineyi.
tahinle alakalı değil. Şey. Ne? Ne? Ha. Allah. Diğer kaşığı da var. Bak yeme. Bekle, video sonu hep beraber yeriz.
Ama çok güzel.
<laughs> Karıştır Allah.
Ay dökmüş.
Boş ver.
Dört mü?
Arkadaşlar odada çekiyoruz videoyu. Biraz zorluklar yaşayabiliyoruz. Tahin bence gayet de yeterli oldu.
Ay. Ama ben
Arkadaşlar kime troll gelsin?
lütfen bana değil. Ama <laughs> hep Yağmur olmuyor. Kesin ya Onur'a niye olmuyor?
Yorumlarda yazarlarsa. Allah.
Oha. Yuh.
Bunu alacağız. Yağmur bir A dört ver.
Oha.
A dört.
A dört.
A dörtler çok işe yarıyor. Yan moderatörümüz ye. <laughs> Meva.
Arkadaşlar şurada mevoş var.
Yalan, mevoş değil meva.
Şundan da birazcık daha koy ya.
Bence de.
Koyma koyma. üç kaşık koyduk. Millet iki kaşık koyuyor.
Ha, üç kaşık mı koyduk?
Hmm.
<laughs> Ama tadı çok güzel ha.
Bu niye yeşil olmadı?
Baksanıza yeşile.
Çünkü
Bak yeme.
tadı nasıl?
Bana bir A dört.
Çok iyi.
A dört ver moderatör bey. Moderatör neydi? Yardımcı mı oluyor?
Al al.
Ver, hızlı verin şunu. Ya kendisini ver.
Lan. Niye peçeteyi silmiyor?
Peçete yok yanımızda şu an. Biliyorum, fark ettim moderatör bey. Bey. <laughs>
<laughs>
Onu atma da o lazım, onun üstündeki yazı. Yağmurda yemeği bırakırsa kalacak Antep fıstığımız.
Arkadaşlar güzel.
Yalan.
Biri çikolata yiyor, biri Antep fıstığı şeyini yiyor. Ah ah, aç ağzını.
İçeyim mi?
Arkadaşlar hayır. <laughs> O da bölüştü. Hoca.
Ama
Onlar hiç yemedi. Arkadaşlar ben ilk geldiği gün en az beş altı kaşık yedim çaktım.
ben boş muyum sanıyorsun sen ha?
Ne yapıyorsun lan?
Oha lan çok iyi.
Oraya sürdün.
Diğer parmağımı da sürmüştüm.
Ay.
Arkadaşlar olabildiğince uzun video atmaya çalışıyoruz.
Tadı çok güzel olacak bence.
Kısa video da atmaya çalışıyoruz.
Ay, ne geliyorsun?
Yağmur. Tamam, hepiniz bırakın şunu.
Tamam ver kapatayım.
Şu kapağı bende.
Kapatayım kapatayım. Ben iki tane yedim.
Tamam, sonra yiyeceğiz video sonu.
Al kapak. Tamam ben yiyeceğim.
Şu arkadaşlar bu da ne kadar uzun sürüyor.
Sana yok tamam mı?
Oo.
Yağmur tabağı tut. Kaymasın.
Ne?
Hop, şunu. Bence bu yeterli. İyicene karıştı da. Sizce arkadaşlar?
Görmüyorlar ki.
Yağmurla Ece arkadaş. Arkadaşlar video türleri yazın. Mesela bu tarz video gelsin. Şunu deneyin.
Bizim aklımıza zar zor geliyor.
Oyun dışında. Ece kapıyı kapa.
Kapı.
Yok yani kapı tarafını kapa. Şimdi bunu azıcık daha attık. Onu hemen... Aa, kurumuş mu? Aa, hangi ara kurumuş?
Buzun üstüne koydum ben onu.
Aferin mi dememi bekliyorsun? Onu da ye. Aferin.
Oha lan çok güzel görünüyor.
Çikolatayı bir yukarı aşağı yapsanız.
Benim boğazım durmuyor ha.
Ne yiyorsun yine?
Buradan kadayıf yiyorum.
Kadayıf.
Evet arkadaşlar, şimdilik şunu bir temizle.
Antep fıstığı yiyorum. Bu arada on bir dakikada kurudu.
on bir değil, on dakika.
on bir dakika.
Çünkü dondurucuya attığın için olabilir. Şöyle.
Olamaz.
Yeşili anımsatıyor sanki. <laughs> Bir ışığa tutalım. Yani olmuş olmuş.
Sarı gibi.
<laughs> Olmuş olmuş.
Bakayım.
Bu da kurumuş.
Ha, hadi koy.
Yağmur.
Şimdi bu sefer sıra bende.
Ney sende?
Tadı çok güzel.
Ben koyacağım.
Ya hayır ya.
Yağmur hiçbir şey koymadı ki.
Şey koydu ya.
Ne koydu?
Az önce peçeteyi kim getirdi?
Ya.
Kağıdı.
O mu şey?
Peçete şey mi oluyor Ece?
Onur şeyimiz yapıyor.
Tamam, bir dahakine peçeteyi sen verirsin. <laughs> Arkadaşlar video öncesi kavga ediyorlar.
Hayır ben bunu götürmek. Ay.
Evet arkadaşlar, ufak bir aksaklıktan dolayı
Al bak.
Oha.
Bir şey.
Çok mantıklı.
Memo şu ışığı kapasana ya. O çok parlıyor. Şöyle, eh, şu an güzel bence.
Bu ne?
Biraz karanlık ama. Şeye dalacı olmaz. Bence buradan biz iki tane çıkarırız. Sizce?
Cidden ha.
Ben bunun iki tane yapak bari. Herkes yer. Şöyle bol bol koyuyoruz.
Oh maşallah.
İnşallah. Şuradan. Çek elini.
Keşke şu bunu birazcık eritebilsek. Veya şu Antep fıstığı kremasını.
Neyi? Antep fıstık kreması.
Arkadaşlar videonun e, videonun çekildiği yerde yakında vlog gibi gelecek.
Uuu, <laughs> çok
Vlog, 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 vlog.
Of, bayağı koyduk.
tatlı bu çocuk.
Çok mu tatlı bu çocuk?
Bayağı koyduk bence.
Şurayı da
Bence de.
Fazla bile.
şurayı da eşitle. Şurayı da eşitle. Şu son kalanı yap.
İkinciyi yapacağız.
Onu biz...
Ya bundan mı yapacağız?
Evet, onu ekleyeceğim.
Onu eşitle.
Daha ne yapayım oğlum, bunu hangi dükkanda koyuyorlar?
Hadi ya, biz dükkan mıyız?
Yeter Yağmur ya. Sonra çok Antep fıstığı olacak, yiyemeyeceğiz mi yiyemeyeceğiz.
Okay.
Batırma Ece kolunu.
Aa, olmadı.
Ha.
İlk bir kuruması gerekmiyor muydu?
Gerekmiyor, bunun gerekmiyor.
Ben şu anda hiç konuşamıyorum.
Niye? Niye Ece?
Şundan az bir şey koysak mı?
Yağmur.
Yağmur koydu.
Bundan üstüne.
Seni döveceğim, az kaldı.
Üstü mü? Bu altı.
Buraya yani. Altına.
Altı gerek yok.
Moderatörümüz gerek yok diyor.
Yalan, ben dedim. Hı hı diyor.
Hı hı. Arkadaşlar motoru mo,
Motor
Motor.
moder, moderatörümüz Meva. Şurada bir yerde.
O zaten ilk videolarda var. Küçük orta. Yo, onda değil.
Tek bir tane video. Ha, iki tane.
TikTok hayat hileleri. TikTok hayat.
Evet.
TikTok hayatı hileleri, bir de bana şaka yaptınız.
Evet. Shorts'ta var. Ben götüreyim.
Onda var.
Dur. Biraz ağır biliyor musun? En üstte koysana.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, bu donunca geliyoruz. Evet arkadaşlar, dondurduk ve yanınızda.
Dondu.
Yani tam donmadı.
Niye böyle?
Acelemiz vardı bir tık.
Çok güzel gözüküyor.
Allah kırılıyor.
Allah.
Hayır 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 hayır.
Lütfen.
Çok kötü oldu.
Kenarları boş ver.
Şu an içim gitti. Oo.
Bir ısırık.
Ya, onu boş ver. Onu kim yiyecek? Onu sen ye. Ben yemem onu.
Tamam, kabulüm. Tamam, yeme. <laughs> Kabulüz.
Yardım edeyim mi?
Dur, yavaş. Yavaş. Olduğu kadar böyle bir şey çıktı.
Oy. <laughs> Ama oldu. Çok iyi.
Dur bakayım. Şunu şöyle kaldırırsak.
Hı.
Hmm.
Ver.
Oo, çok iyi ses çıkıyor.
Ver. Çek çek.
Al.
Ben de deneyeceğim. Ben de ben de
Bekle, yeme. Yeme.
ben de.
Yeme. Al Ece. Ece'ye kıyak mı?
Oha.
Ya ama.
Moderatörümüz de küçük. Ben de bunu yiyeyim.
Yiyoruz.
Bence gayet de güzel.
Hı hı. Bence çok güzel olmuş.
En az yiyen moderatörle benim.
Ye.
Ne Ece?
Çok güzel. Onu Yağmur'a ver.
Yo.
Ben, ben iki dilim yedim. Burada da vardı.
Tamam işte bu yarım da o.
İyi.
Al Onur. Al moderatör, al Yağmur.
Ece yoksun gibi.
on üstünden
dokuz veriyorum.
on.
Bir puan da nereden kırdım? Erimesinden.
E onu sayma. O bizim hatamız.
O zaman o.
on.
Arkadaşlar şekle bakın.
Dokuz buçuk.
Niye? Ya dokuz de ya on de, hesaplaması zor oluyor.
O zaman dokuz.
dokuz dedi ya, yine hesaplama zor. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Bence gayet de güzel denene. Aç bakayım.
Hmm. Kesin kötü tat veren bu.
Yok, kötü tat yok. Biraz tahini bol. Antep fıstığını biraz daha bol koyabilirdik.
Aha. Evet.
Siz de deneyin, bence öneririm. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Allah'a emanet. Nasıl kapayacağım, parmağım yok.